Herkese selamlar. Aracımız Kia Cerato 1.6 aracımıza LPG montaj yaptık. Aracımız Diyarbakır'dan geldi. Abilerimiz hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, sefalar getirdik.
İlk geldiğinizde motoru zaten daha önce görmüştünüz. Sonradan LPG taktıktan sonra bir şey fark ettiniz mi? Bir şey gözüküyor mu LPG ile ilgili?
Yok, hiçbir fark edilmiyor. Orijinal gibi bir şey. Elinize sağlık. Gerçekten çok güzel bir şey olmuş. Çok sağ olun, eksik olmayın.
Teşekkür ederim. Abiyle beraber provaya çıktık. Çekiş performansında rampada benzinle bir fark gördün mü?
Bir sorun yok, sıkıntı yok. Düşme yok.
Beğendik.
Şu ana kadar bir sıkıntı görmedik, bir eksiklik görmedik.
Yani benzinden gazda çalıştığı takdirde hiç belli ettirmiyor. Benzinden mi çalışıyor, gazda mı çalışıyor? Sıkıntı yok.
Taktığımız sistem Prins Technomax kiti. Enjektörlerimiz kapağın altında kaldı. Elektronik beyin bu aracın. Bizim taktığımız elektronik beyin hemen onun arkasında. Şurada bilgisayar soketimiz var. Regülatörümüz aşağıda şasede yapıldı. Şu da gaz filtresi. LPG düğmesine bakalım. Düğme gördüğünüz yerde direksiyonun alt kısmına takıldı. Gaz dolum noktası benzin kapağına yapıldı. LPG benzin. Taktığımız tank simit tank kullanıldı buna. Stepnenin yerine. Montajımız bu şekilde. Abim hayırlı olsun. Biz teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum İDRİS Ustam. Elinize sağlık.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Başım üstüne sağ olasın.
Görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet.
Diyarbakır'da da buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
Aleykümselam. Görüşmek üzere.
Eyvallah.